Problemli uzak mesafe ilişkilerinden bahsedeceğim. Kimi zaman başka bir ülke ya da başka bir şehirden bir ilişkiniz olabilir. Tabii ki mutlu ve huzurlu ilerleyebilmek için dikkatli ve özverili olmak gerekiyor. Neler yapabiliriz? Partnerinizle sık sık iletişime geçin ve bu iletişimin içinde günlük rutinlerinizden detaylar vermek de olursa güzel olur. Bununla beraber iletişim dilinizde ben değil, biz dilini kullanmaya özen gösterin. Buluşmalar için sadık kalacağınız planlar yapmanız iki taraf için de güven duygusunu pekiştirecektir. Telefon tartışmalarından uzak durmaya, tartışma sonuçlarını da çözüm odaklı ilerletmeye özen gösterirseniz çok çok iyi olur. Bir ilişkinin en büyük motivasyon kaynağı ise ortak bir hedef belirlemektir. Bunu mutlaka yapın, çok daha iyi hissedeceksiniz. Gereksiz kıskançlıklar, kaybetme korkusu, sürekli aldatılıyor muyum düşüncesi ilişkinize zarar verecektir. Birbirinize güven duygusunu aşılamanız ilişkinizi çok daha sağlam yapar. Aslında bu tarz ilişkiler doğru yürütüldüğünde çok güçlü bir hal alır ve sizi zorlamaz. Biliyorum ki uzak mesafe ilişkisi yaşayıp bu tarz problemler yaşayan çok fazla insan var. Sizler neler yapıyorsunuz, nasıl baş ediyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın.